Herkese selamlar. Videoma hoş geldiniz. Kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Muhteşem bir bölümü İnci Tanelerinde geride bıraktık. Sizler İnci Tanelerini başladığı günden beri takip ediyor musunuz? Fikir ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Bakalım yeni bölümde neler yaşanacak. Artık arkadaşlar Azem her şeyi açıkladı. Fragmanda da gördüğümüz kadarıyla Azem Nehir ve Cihan'ı alarak her şeyi açıklayacağını söylüyor ve önümüzdeki bölümde mutlaka arkadaşlar gerçeklerin gün yüzüne çıkacağını düşünüyorum. Bu haftaki bölümde ben açıklayacağını sanmıyorum. Bölümün son sahnesi olacaktır ve önümüzdeki haftaya kalacaktır. Ama dediğim gibi mutlaka Hande Yücedağ'ın ölümüne dair gerçekler, Azem'in neden cezaevine girdiği ve bildiği her şeyi Cihan ve Nehir'e açıklayacağını düşünüyorum. En önemlisi burada tabii ki de arkadaşlar Cihan ve Nehir'in Azem'e karşı vereceği tepki. Peki neler yaşanır? Büyük bir tepki verirler mi? Bakalım önümüzdeki bölümde göreceğiz. Ben açıkçası büyük bir tepki düşünmüyorum Nehir ve Cihan cephesinde. Artık baba kızın kavuşması için hiçbir şey kalmadı diyebiliriz. Detaylar geldikçe de paylaşacağım. Sağlıcakla kalın.